Tüm kurumların aslında hedefleri ortak. Ciroyu arttırmak, masrafları azaltmak, çalışan memnuniyetini arttırmak, müşteri memnuniyetini arttırmak ve regülasyonlarla uyumluluk. Peki o zaman neden bazı kurumlar sektörlerinde, ülkelerinde, dünya sıralamalarında en üst sırada yer alıyorlar? Aslında cevap çok basit. Çünkü rakiplerine göre çok daha hızlılar. Bu hız onların müşterilerinin ihtiyaçlarını çok iyi anlamalarını ve ürünlerini ona göre geliştirmelerini sağlıyor. Şirketlerindeki süreçlerini hızlandırmaya odaklanıyorlar. Bunu teknoloji sayesinde gerçekleştiriyorlar. Çeşitli ortamlarda konuştuğum birçok CEO'nun en temel endişesi teknolojideki önemli bir gelişmeyi kaçırmak. Pek de haksız sayılmazlar. Önce hesap makinesiyle başlayıp bilgisayar, cep telefonu, internet, mobil teknolojiler birçok kuruma dünyada başarıyı getirirken bu yeniliklere uyum sağlayamayan kurumları ise gerilerde, hatta oyun dışı bıraktı. Gene de son 20 yıla baktığımızda bu teknolojilere uyum sağlayamayan kurumların birçoğu da ayakta kalmayı başardı. Fakat önümüzdeki 20 yılı tanımlayacak 6 temel teknoloji var. Ve bunların en başında da açık ara farkla yapay zeka geliyor. Ve yapay zeka çok yıkıcı bir şekilde geliyor. Bu yüzden ülkeler arasındaki yeni rekabet yapay zeka alanında lider konuma gelmek. Yapay zeka son 15 yıldır yılda 7 kat hızla gelişiyor. Bu hız olağanüstü bir hız. Yapay zekaya ayak uyduramayan kişiler, kurumlar ve ülkeler öteki kategorisinde yer almaya mahkum hale geliyor. Robotlar, otonom araçlar, algoritmalar, makine öğrenimi uygulamaları hayatımıza yoğun bir şekilde girmeye başladı. Yapay zeka hiçbir zaman insanlar gibi yaratıcı olamayacak deyişinin doğru olmadığını özellikle son 6 aydır piyasaya ardı ardına çıkan AI generatif uygulamaları gösterdi. Bu yaratıcılık sadece sanat alanında değil, film sektöründen yemek sektörüne kadar birçok alanı etkilemeye başladı. Kurumlar AI generatif araçları yüzünden çalışan sayısını azalttıklarını arka arkaya duyurmaya başladılar. Pek de haksız sayılmazlar. Güzel haber, yapay zeka işimizi elimizden almayacak. Ama kötü haber, yapay zekayı kullanmasını bilen başka birisi işimizi elimizden alabilir. Bu dünyada sadece kendimizi değil, çocuklarımızı da hazırlamamız lazım. Ya da zaten onlar bizden önce tüm bu araçları kullanmaya başladılar bile. Ama gene de küçük yaşlarından itibaren bizim desteğimize ihtiyaçları var. Peki bu yeni dünyada sadece teknolojiyi kullanmak mı lazım? Tabii ki hayır. Yapay zeka biz insanlardaki bazı özellikleri ele geçiremeyecek. Bu yüzden bazı meslekler çok daha ön planda olacak. Yapay zeka ile birlikte dünyayı değiştirecek diğer 5 teknolojiyi anlamamız ve kendimizi, kurumumuzu ve ülkemizi bu geleceğe hazırlamamız lazım. Bu konularda sizlerin de fikirlerini duymayı heyecanla bekliyorum.